Oral uzaklaştırdı.
Beyler şu 3 kişinin içine girme olayını bıraksak.
Aykut abi.
Pasını çıkarttı. Vuruş şansı kaleye doğru, direkten döndü top.
Ya abi yapmayın ya.
Ve gol geliyor ardından.
Dur. Geri dön abi. Sami Reis bir saattir buradasın bekliyorsun yani bak sen de. Bir geri dönün ya. 5 saattir tek başına kapışıyorsun orada. Bir pozisyon çıktı.
Beraberlik bozuluyor karşılaşmada. Durum 6-5. 6-5. Uzun bir top. Yunus göğsüyle karşılamıştı. Sami.
Bravo be.
Sağ sıyrıldı. Pası geçmedi. Ceza sahasında yükselen top. Oğuz vurdu kafayı ve golü buluyor Oğuz. Güzel bir gol. Durum tekrardan 6-6.
Haydi! Haydi! Bırakma!
Tamam beyler hadi.
Haydi abi. Bırakma kendini ya. Haydi.
Uzun bir top. Out. Tamam. Tamam. Oğuz uzaklardan denedi. Korner. Savunma uzaklaştırdı kafasıyla. İdris bir anda girdi. Önüne de aldı İdris. Top hala onda. İçeriye doğru kat eden oyuncular da var. Destek geldi. Şutu yerden. Yavaş kaldı şut.
Ne yapıyorsunuz lan?
İçeriye orta geçmedi.
Oğuz vurdu ve beraberliği bozan gol de geliyor Oğuz'dan. 7-6.
Mükemmel avantajı.
Vallahi.
Haydi abi haydi.
Vallahi hiç dokunmadım ben. Evet, aşağıdan zaten çıkmadı yani bir.
Kes! Yavaş ama. Geldi. Tamam.
Sağ kanatta İdris. Sol ayağıyla doğrudan kaleye bir deneme out.
En kötü skoru koru.
Güzel müdahale Oral'dan, Oğuz vurdu. Kale kontrolü sağladı İdris.
Yunus senin o Yunus. Sağ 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 dışarı. Bana mı attın bana? Görmedin. Oğlum ne yapayım, ayağına mı top istiyor? Kaç kaç oldu maç?
7-6 abi.
Şimdi kim yeniyor?
Burası 7. Oğuz gönderdi kaleye. Out.
Biz öndeyiz değil mi?
Bir fark.
Dön dön topa dön topa dön.
İdris yavaş İdris.
İdris. Oğuz baskısı var. Oral. Oğuz bir anda girdi araya, topu aldı. Pasını da çıkarttı. Oğuz tekrar sağ kanattan açtı ortasını. Sami ceza sahasında bıraktı pasını. Vuruş ve fark 2'ye çıkıyor.
Ya beyler.
Abi isim neydi?
Durum 8-6. İdris. Kontrol gelmedi. Hatalı pas. Yunus çıkarttı pasını sağına. Davut yükseltti içeriye doğru. İdris yönlendiremedi o topu. Topu tekrardan oyun sahasında tutmayı başarıyor İdris. Sıyrıldı rakibinden, koşusu var. Vuruş gelmedi. Korner. Davut paralel nokta. İki kişinin arasından sıyrılmak istedi. Oğuz'un baskısı vardı. Ardından top kaybı geliyor. Oğuz uzaklardan gönderdi.
Ne vurdum be? Oğlum ne vurdum be Doğu? Çok güzel şut ha.
Doğan abi 2. Rakibini geçmeyi başardı. Sol kanat koşusu var. İdris içeride boşta. İdris ceza sahasında. İdris'in şutu. Kale kontrolü sağlıyor. Davut gerilerden baskı. Yunus içeriye ortası.
Haydi. Haydi.
İdris sol ayağıyla.
Devam devam.
Aykut araya girdi. Aykut birebir pozisyon. Takım arkadaşı da var. Sağını bıraktı. Sami'nin müdahalesi ve durum 9-6.
İşte bu.
Beyler herkesin ayağına sağlık.